Sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu.
Ve kapanış. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk.
Otursan karşımda güzel. Beni beni yıkılmasın
Ve kapanış.
Yar oldum gelmeli, güven dalı eğmeli, güven dalı eğmeli.
Bildiğiniz gibi kültür belirli bir zaman aralığı içerisinde nesilden nesile aktarılan çok önemli bir unsurdur. Halk oyunları da bu kültürümüzün bir sonraki nesillere aktarılması için belki de en taşıyıcı, en önemli mihenk noktalarından bir tanesidir. En önemli unsurlarından bir tanesidir. Halk oyunlarının bu kültürel aktarımı gerçekleştirirken müziği ve dansı kullanması daha izlenebilir, daha keyifli olmasını sağlayan bir değerdir aynı zamanda. Bildiğiniz gibi yine halk oyunları aynı zamanda bir spor faaliyetidir. Niye spor faaliyetidir diyenler de oluyor dönem dönem karşımıza çıktığımızda. Bunu da şöyle izah ediyoruz kendilerine. Kişilerin, gençlerin fiziksel, zihinsel, sosyal anlamda gelişimlerine katkı sağlayan, diğer spor branşları kadar efor sarf etmelerini gerektiren önemli bir spor branştır diye de bunu izahını kendilerine gerçekleştiriyoruz. Bu kültürel değerin aktarılmasına katkı sağlayan tüm idarecilerimize, öğretmenlerimize, eğitmenlerimize, hakemlerimize gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Özellikle gençlerimizin bu alanda faaliyet sürdürmeleri için onları e, bu organizasyonlara yönlendiren velilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Emek harcayarak, zamanlarını harcayarak bu işe alın teri döken özellikle gençlerimizi ve sporcularımıza çok çok teşekkür ediyoruz.